Pazar günü maç alıyoruz mu? Bak istiyor ya şu an. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Bal şeker olsun, enerji olsun. Evet, alıyoruz. Düzce'mizin e, gururla göğsümüzü kıvançla kabartan takımlarından Konuralp Beylerinin idmanına ziyarete geldik. Oturmuş bir takımımız var, başarılı bir takımımız var ve bu sezonda oldukça iyi giden bir takımımız var. Pazar günü zorlu bir ev sahipliği yapacaklar. İç sahada zorlu bir rakibi misafir edeceğiz. Ama arkadaşlarımızın, sporcularımızın kararlılıkları karşısında ben galibiyete inancımı şimdiden açıklıyorum. Tabii ki ev sahibi sahanın avantajını kullanmak seyircinin desteğiyle olabilecek bir durum. Başarıyla Düzce'yi temsil eden Konuralp Beylerini desteklemek üzere tüm Düzceli hemşerilerimizi pazar günü saat on dörtte olacak maça bekliyoruz. Tribünde bizler destek vereceğiz. Sahada beylerimiz inşallah smaçlarıyla çivi gibi çakacaklar.